Ve geldik asgari ücret. Asgari ücret tespit komisyonu bir 10 gün sonra toplanacak. Orada işçiler olacak, işveren olacak, hükümet olacak ve bir fiyat üzerinde, meblağ üzerinde anlaşacaklar. Ne kadar olacağını göreceğiz. Tabii her bu dönem geldiğinde, bu aylar geldiğinde konuşulmaya başlanır. Ama hiçbir şekilde netice elde edilmez. Nedir o konuşulan? Asgari ücretten vergiyi kaldırın. Ama hep bu dönemde konuşulur genelde ağırlıklı olarak. Ve işte Pevrul Kavlak, Türk Metal Sendikası Başkanı, o zaman zaman dirayetli duruşlarıyla da kendisini görüyoruz. İşçinin yanında mücadele eden duruşlarıyla da kendisini görüyoruz. Zaman zaman o şekilde de haberlerimiz vardı. Bir kez daha yineledi. Asgari ücrette vergiyi kaldırın dedi.
İliklerimize kadar vergi. Ya bu işçide vergi mi alınır?
Vergi yükü düşse işçiye de işveren daha yüksek ücret verebilir.
İnanın insanlar toplu sözleşmede ne olacak diye sormuyorlar. Yani bu vergi yükünü nasıl düşürürüz, bu vergi nasıl azalır diye sürekli soru soruyorlar.
İşçi, işveren, sendika. Üç tarafın ortak isteği vergi yükünün hafifletilmesi. Binlerce metal işçisi için de toplu sözleşme süreci devam ederken Türk Metal Sendikası Başkanı Pevrul Kavlak hükümete seslendi. Vergilerin düşürülmesini istedi. Aldıkları zammın nasıl eridiğini anlattı.
%18'e yakın bir zam aldık. Ancak %18'in altısını alabildik.
Türkiye'nin lokomotif sektörlerinde çalışıyor metal işçileri. Özellikle de otomotiv ve beyaz eşya alanında. 130 bin işçiyi temsil eden Türk Metal Sendikası da en az %26 zam talebiyle pazarlık masasında. Ancak o zammın yanı sıra vergi düzenlemesi de istiyorlar. Çünkü aldıkları zamlar vergi kesintileriyle uçup gidiyor. Hem işçinin cebi dolmuyor hem de işsizlik artıyor. Vergi işverenin en büyük maliyet kalemlerinden ve ne yazık ki yük artınca bu istihdama da yansıyor. Bulunduğumuz iş yeri de buna bir örnek. Kira, enerji, çalışan için ödenen vergiler derken ne yazık ki ilk çıkış noktası işten çıkarmalar oldu.
İşverenin vergi yükü yüksek olduğu zaman ne yapıyor? Maliyeti düşürmeye çalışıyor. Bu sefer en başta istihdamdan, işçiden kesiyor. 14-15 kişi çalışıyordu da şu anda 10'a düştü.
2018'in 3. ayında biz yaklaşık %8'e yakın bir zam aldık. Enflasyon zamı aldık. Fakat 4. ayda %20 vergi dilimine takıldığımızdan dolayı bu %8'in 3'ünü alabildik. 5'i vergiye gitti. 9. ayda da 10.64 zam aldık. Fakat bu sefer 10. ayda %27 vergi dilimine takıldık. 7'sini vergi, %3'ünü ancak biz aldık.
Türk İş'e bağlı Türk Metal Sendikası mağduriyetin son bulması için asgari ücretin vergiden muaf tutulmasını istiyor. Zaten Türk İş, Hak İş ve DİSK de bir araya gelip bu ortak talebin altına imza atmıştı. Hem zam hem de vergi müjdesi bekliyor metal işçileri.
Asgari ücretin bir işverene maliyeti 3006 lira. Ama çalışanın eline geçen 2020 lira. Yani neredeyse %50'si kesintilere gidiyor. Asgari ücret vergi dışı kalmalı. Sadece işçinin sigorta primi kesilmeli.
Sendika çok önemli. Ve bir sendikanın, hangi sendika olursa olsun, işçisinin veya memurunun arkasında durması da çok çok önemli.